Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Ali Kaya ve Süleyman Karaca ile Ramazan alışverişini sunar.
Efendim Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları kabul etsin. Ali Bey, sizlerdeyiz.
Bugün Fetih Şubesi'ndeyiz.
Fetih Şubesi.
Evet, kalmadı, orucun son dönemlerindeniz Süleyman'cığım.
Bu mahalle, evet, bu mahallede oturanlar hep yoğun olduğunu söylüyor bu şubenin. Her zaman.
Evet, bizim bu şube beş yüz metrekare ama hep dolu, hep dolu.
Evet, maşallah.
Sağ olsun buradaki halkımız, mahallemiz bu mağazayı çok seviyor.
Maşallah, ne güzel.
Evet.
Misafirlerimiz var, buyur.
Burada seni tanıyalım bakalım.
Ben Ahmet Efe Demirtaş.
Ahmet Efe yarım saatte bizi bekliyordu. İçeri alamadık Ahmet Efe'yi. Ahmet ne yapıyorsun? Kendinden bahseder misin?
Evet, işte öğrenciyim.
Ne okuyorsun Ahmet?
Konya Lisesi'nde okuyorum.
Konya Lisesi'nde. Kaçıncı sınıf?
Evet. dokuz.
dokuz. Al bakayım sana bir lokum veriyorum bir tane, tamam mı hadi?
Evet.
Teşekkürler.
İyi bayramlar.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Efendim, iyi bayramlar.
Ben Alihan Aydoğan. Ee,
Ali ve Eken gelmiş burada bekliyor. Evet Ali'ciğim.
e, evet.
Okuyorsun. Bir mesajı var mı Ali buradan?
Evet, tüm sınıf arkadaşlarıma selam olsun.
Annene, babana, ablana, herkese iyi bayramlar diyorsun buradan.
Evet.
Al kardeşim sana bir çikolata. Hadi bakalım siz bir şey demek istiyorsunuz. Ali
Ee, evet, Alihan ablasıyım. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Evet, Fetih dolmaya devam ediyor.
İsmini alalım, ismini alalım isim.
Erva.
Biraz yaklaşalım.
Cengiz. Recep.
Trafiği açalım.
Kazım. Liva. Begüm.
Evet, onlar da çok uzun süredir bekliyor.
Herkese iyi bayramlar diyelim. Bağırın çocuklar. İyi bayramlar.
Merhabalar anneciğim.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Hamdolsun bizler de iyiyiz.
Allah'ım iyilik versin.
Bir tanıt kendini, isim ne?
Ben Fatim Pala.
Fadimem, nerelisin?
Çaldereliyim.
Çaldere. Buradan Çaldere'ye iyi bayramlar de.
İyi bayramlar.
İzliyor musun bizleri?
E, tabi tabi, niye izlemeyeyim di.
Oh.
Teyzem sana hediye verdim.
Teşekkür ederim.
Akşam ne yiyeceksin?
Vallahi bilmem, gelin ne pişirirse onu yiyeceğim.
Oo.
O, tam kaynana vallahi.
Benim, benim gelin burada çalışır.
Öyle mi?
He?
Ya nasıl yemek yapmaya gitti ya? Erken mi çıktı?
Burada burada sabah pişirdi.
Erken mi? Sabah bir şey değil mi?
Maşallah.
Kaynana, kaynana canı diyor. Gördün mü vallahi?
<laughs> Maşallah.
Hiç bakmaz o işlere. Hadi görüşürüz.
İyi bayramlar. Şöyle mi gidelim?
Bakmaz hadi. Sana da iyi bayramlar.
Evet gel abi şöyle.
Ha, şu pazarı gezip mi yapalım?
Teyze nasılsın?
İyiyim yavrum. Sizler nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Ne yaptın?
Allah'ım iyi.
Ne yoğurdu almış abi?
Ne yapalım? Tabii alakuzu tabii.
Alakuzu.
Devam.
Yoğurt çorbası mı yapacaksın?
Evet, devam bundan alıyoruz. Çok da güzel.
Ramazan nasıl geçti Ramazan?
İyi, fena değil.
İyi geçti mi?
İyi geçti.
Bak bu kabale yaptın.
Al, aynen öyle.
Oh oh iyi iyi.
Allah'ım günlerimizi aratmasın.
Hadi iyi bayramlar de.
Hadi iyi, iyi bayramlar. Hayırlı.
Tamam devam edelim hadi hadi.
Merhabalar.
Merhaba, sizi tanıyalım burada şimdi.
Abi Kadir, sepeti yorumlayalım.
Adım Kadir.
Uygun değil mi?
Daha yeni, aynen aynen uygun.
Abi muz almış, elma almış arkadaş, sporcu.
Abi akşam bir sporcu mu? Bakayım.
Var bir şeyler var birazcık ya.
Yok ya ne sporu ya?
Sporcu abi.
Güreşelim mi?
Yo
Ha?
Evet.
Arkadaş sana, seni bir tanıyalım bir.
Vallahi dok-
Benim ismim Kadir, soy ismim Arı.
Kadir nerelisin baba?
Çumralıyım.
Çumra neresinde?
Türkmen Karahöyük.
Ana nasıl bir köy orası kardeşim? Ben köy Karahöyük'ü söyleyemedim.
Evet.
<laughs> İyi Ramazanlar, iyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar.
Hadi kardeşim kendine iyi bak.
Evet.
Sağ olun, sağ olun.
Abi burada bir sepet var. Bu arada bayağı güçlüsün Ali abi gerçekten. Denemeyin diyeyim ben. Abi tamam.
Bak.
Beton.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ali abi.
Bu da bak pehlivan, bu da pehlivan.
Maşallah.
Merhaba abi. Evet.
Nerelisin kardeş sen?
Ben Konya'nın yerlisiyim abi.
Yerlisisin.
Yerlisi.
Neresinden?
Ee, Araplar Mahallesi.
Araplar Mahallesi.
Evet.
Yani Türk önünde evin olacak, Meram'da bağın olacak.
Evet.
Evet.
Süleyman.
Kesinlikle.
Evet aynen abi.
Evet.
Ceviz almış abi.
Valla bayram için tatlı
Baklava
Abi baklava yapacak yenge herhalde.
yapılacakmış herhalde. Evet.
Öyle mi?
Tatlı yapılacakmış da ceviz.
Ondan korkan korkman doğru söyle.
<laughs> Ya biz geçmeyeliz. <laughs>
Bu da güzel. Geçiverelim.
Geçimeli misin?
Evet abi.
İyi hadi bakalım sana bir tane makarna veriyorum.
İnşallah abi.
İyi bayramlar.
Sağ ol. Hayırlı bayramlar abi.
Abi internette fenomen olmuşuz.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
Herkes videoya paylaşıyor.
Niye paylaşıyorlar?
Böyle güzel videolar var etiketlediğimizde.
Öyle mi?
Buradan sosyal medya hesaplarımızı takip etsinler.
Takip etsinler. Ali Kaya, K S, Süleyman nerede?
Takip etsin.
Takip edin.
Alışveriş.
Hanımefendi merhabalar.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Esra, ev hanımıyım, merhabalar.
Esra ev var mısınız? Ben burada mı oturuyoruz Fethi Mahallesi'nde?
Yok şey, Silyon'da oturuyorum, sizin için geldim.
Öyle mi? Bizim için geldiniz.
Evet, <laughs> sizin için geldim.
Vallahi bizim fenomenlerimiz var. Teşekkür ederiz.
Ben sizi çok seviyorum, sizi takip ediyorum.
Sağ olun.
Bir Ramazan takip ettik, severek takip ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun sizden. Sağ olun.
Çelik kayalar çok güzel. Çok da güzel, her şey taze. Şekerlerimiz olsun, çikolatamız olsun.
Oo, iyi. Biz de size hediyemizi verelim o zaman.
Çok güzel. Ay çok teşekkür ederim, sizi çok seviyorum Rabbim inşallah.
Buyurun. Buradan söylemek istediğim şey ama akrabalarınıza bayram mesajı.
Ee, sevdiklerime herkese selam söylüyorum. Herkese Ramazan'ı kutluyorum. Rabbim inşallah hayırlara vesile kılsın. Herkesin kandilini kutluyorum.
Anladın mı? Kızınız mı?
Çok teşekkür ederiz.
Evet kızım.
Aa, bayağı bekliyor bu kızım da konuştuk.
Kızımıza bir hediye verin bir tane. Öyle mi? İsmin ne senin?
Begüm.
Begüm. Oo, Begüm'e de bir çikolata alalım bir tane.
Hangi okulda Begüm?
Ee, Ahmet Haşhaş İlkokulu.
Harika.
Çikolata, çikolata. Çikolata.
Kızımıza vereceğiz. Bir iyi bayramlar deyin.
Hadi iyi bayramlar.
Al bakalım sana de çikolatayı. Teyze.
Sonra burada abim var.
Hemen abi senin teyze bende. Teyze alışveriş ne yaptın?
Abi şeker al.
Bayram şekeri.
Çek.
Bayağı da almış abi.
Nüfus kalabalık herhalde.
Kalabalık.
Oranta kalabalıktılar eskiden biliyorsun değil mi?
Kalabalık. Evet. Beş çocuk var.
Önce o, kaç çocuk?
Beş.
Beş çocuk maşallah sizin beş çocuk var.
Maşallah.
Hı, evet.
Oo iyi.
Nerelisiniz abla?
Opruklu Konya.
Obruk.
Evet.
Nasıl geçti Ramazan?
Opruk şurası.
Çok güzel. Dolu dolu geçti.
Güzel geçti.
Dolu dolu abi, ablalarımız, annelerimiz de çok
Evet.
Tabii tabii.
güzel değerlendirdi. Mukabeleler, camide, evde, hatim.
Mukabeler, cami, ev derken güzel geçti.
Yani Allah razı olsun, onların yüzü suyu hürmetine de güzellikler oluyor.
Evet evet. Evet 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 güzel olmuş.
Allah başımızdan eksik etmesin annelerimiz.
Anneme bir hediye ver. Anne sana hediye veriyorum.
Teşekkür ederim.
Buradan herkese iyi bayramlar anne.
İyi bayramlar.
Obruk, Obruk bizimle.
Hadi sağ olun.
Abi sucuk almış. Eyvallah abi. Ne aldın böyle?
Abi alacaksan Çelikkayalar'ın sucuğunu alacağım. Başka marka almayacaksın.
Abi bu bizler sucuk. Bu var ya on numara sucuk.
Evet. Konya'nın marka sucuğu.
Abi evet. Bizler Çelik Kayalar güvencesiyle.
Bak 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 pamuk gibi tamam mı? Bunu var ya.
Abi bir de
Yedikçe yiyesi geliyor insanın.
Ha bunu özel yaptırıyorum ben.
Abi.
Özel.
Mesut Kaya bunun etini özel kesiyor. Dana etinden, evet. Arka butlardan mükemmel bir sucuk.
Sucuk diyorlarsa bakın bizler diye şey yapmayın.
Bizler marka. Evet.
Çelikkaya kalitesi var.
Bizden sucuk. Çelikkayalar'dan.
Bunu ben söylemiyorum. Müşteri söylüyor baba.
Müşteri bir de onu tanıyalım. Sen tanı kendini ya.
Sa sana da yufka vereyim kardeşim.
Serdar Konya'dan o
Hadi bakalım hediye.
Ne iş yapar?
e, Aydın'da da çalışıyorum.
Maşallah beş bin kişi
Oo,
Evet.
çalışıyor Aydın'da.
Akseller'de evet evet evet.
A yedi.
Evet.
Bir el sallayayım A yediye.
Abi, evet hadi buradayız.
Abi şu kasadaki abim de tam pehlivan ha.
Ya bu adamı tanı...
Vallahi.
Pehlivan mı?
Maş pehlivan abi.
Bak bak nasıl pehlivan ya.
Bir de güler yüzlü.
Ben, ben
Bak.
Ali Bey kadar değil yani çünkü kolu...
<laughs> evet abi.
Abi varsa benimle güreşmek isteyen.
Yok abi bence yapmasınlar. Sen kendini bir tanıt.
Ben e, altı yıldır Çelikkayalar'da çalışıyorum.
Maşallah. Kaç lira bunun kilo tanesi?
Marul'un göbeklisi olacak.
otuz lira abi.
otuz lira. Pazar fiyatı abi.
Marul'un göbek, göbeklisi olacak bak bak.
Pazardan da bak, pazar fiyatı pazardan ucuz.
Evet.
Seçip al. Helal olsun. otuz lira pazarda da helal olsun.
Aynen doğru. Ustam kolay gelsin.
Orada ablam var. Beyazları giyinmiş.
Bir mesaj ver. Herkese iyi
Hayırlı
Beyaz yelek.
bayramlar.
bayramlar.
İyi bayramlar.
Tamam hayır. Dur. Meram Dere'de.
Makbule Bulut.
Bak abla Meram Dere'de misin?
Evet.
Orada mı oturuyorsun?
Yok, burada oturuyorum da Meram Dereliyim.
Ev var mı orada? Geliyor musun?
Evet, gidip geliyoruz.
Ben dün orada Kur'an kursuna iftar açtım. Dere Kur'an kursuna gittim.
Evet, orası meşhur Dere Kur'an kursumuz.
Orada orada iftar orada açtım orada ben.
Orada ikizlerimiz var, bizim akraba onlar.
Ha. İkizler Hoca, Mustafa Hoca. Ha.
Mustafa Hoca.
İftar orada açtım ben.
Evet.
Allah kabul etsin. Ne güzel.
Ver ablama bir hediye ver bakalım. Al sana bir.
Dereye bir iyi
Teşekkür ederiz.
Lokum veriyoruz.
bayramlar.
Geçen sene ceviziniz çok güzeldi. Bu sene de portakalınız çok süperdi.
Portakal finike harika.
Hiç daha hiçbir yerde görmedik.
Ah.
İnan ki bu sene öyle güzel portakal yedik.
Öyle portakal bulamazsın. Finike portakal. Değil mi? Allah razı
Evet.
Afiyet olsun.
olsun.
Ne güzel.
Bu da Ali Bey, bu da kızım.
Evet.
Kızım.
Merhaba.
Erva.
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 Hı hı.
Maşallah. Geliyoruz, geliyoruz. Hemen ikizlere geliyorum ben şimdi.
Hangi okuldasın Erva?
Adana Hediye Sürmegiz Ortaokulu'ndayım.
Arkadaşlarına bir bayram mesajı.
Herkese hayırlı bayramlar.
Ya ne kadar güzel. Sen büyüyünce ne olacaksın?
Büyüyünce veteriner olmayı düşünüyorum.
Güzel bir özgüven var. Kendine özgüveni var kızım.
Al bakalım sen. Anne burada çikolata burada var sana.
Çok teşekkür ederim.
İyi iftarlar.
Şimdi ikizlere bak. Oo gel bakayım.
Açıyı da açalım.
Gel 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 gel. Oo gel gel.
Hemen sarıl.
Gel. İkiz bunlar. İkiz bunlar ikisi de. Bu biraz daha ağır, o biraz hafif ama. Bak buna iyi bakmışsın, buna bakmamışsın bak. Bir tane.
Bu ne abi? Ne seti?
Abla şuradan doktor pizza.
Pizza seti.
Bir daha ver.
Bir, bir, bir pizza seti de bu ikize.
Al, al sana. Bir de çikolata alalım.
Siz de konuşmuş muyduk?
Abla sizi, sizi tanıyalım.
Ben burada oturuyorum. İsmim Fadime Natosun. Bu kadar.
Hocam nerelisin?
İkizler.
İkizler benim.
Maşallah. Kaç çocuk var?
<laughs> İki tane. Bunlar sadece.
İki. Çok tatlı.
Evet.
Zor olmuyor değil mi?
Evet.
Zorlar. <laughs> Zor biraz,
Hadi bakalım.
Zorluyorlar bazen.
evet.
Olacak onlar.
İkizler, benim de ikizlerim var. Abla buyur bakalım.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
İyi bayram.
Kaç yaşında bunlar?
Nereli memleket?
Dört yaşında mı?
İki tane. Oprukluyuz.
Ha Obruklu.
Evet.
Evet.
Abi seni tanıyalım.
Abi çak, çak Altın Ekin abi.
Arkadan yol verin ablama.
Altın Ekin hep.
Süleyman buradayız.
Altın Ekin Nazif Çakoğlu.
Altın Ekin'lisin. Naz, Nazif Çakoğlu.
Nazif Çakoğlu.
Nasıl soyad?
Çakoğlu.
Nazif Çakoğlu.
Altın Ekin.
Vay babam vay.
Ç Çılka'da burada oturuyoruz zaten. Süleyman abi.
Nerede duruyor?
Hey, burada oturuyorum abi.
Yani sakin. Bir hediye ver Nazif babaya hediye ver.
Burada oturuyorum abi.
Var mı söylemek istediğin?
Süleyman abi. Sağ ol, teşekkür. Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
Böyle.
Nazif Baba öyle mi?
Sağ ol, sağ ol Ali abi.
Hadi bakalım hadi kap.
Saygılar. Bak bunlar senin Ali abi.
Hadi kaptın hediye hadi hadi.
Bizler için gelmiş yavrumuz.
Ali abi bu yavrular sizin için geldiler.
Tanıyalım seni.
Bir yol açalım.
Fatma Ecem ismi.
Fatma seni.
Emine Beren.
Emine böyle gel istersen.
Kızım izliyor musun bizi? Her iftarda izliyor musunuz? Kon T V'de.
Evet.
Çak o zaman. Hoppa çak.
Senin ismin ne?
Baba da çakıyor.
Poyraz Bekir Yavuz.
Ne?
Poyraz Bekir Yavuz.
Poyraz Bekir mi?
Evet.
Anam be, lakaba bak.
Saçlara bak abi.
Poyraz Bekir.
Ama senin için gelmiş.
Senin adın ne?
Taranmış.
Zeynep Simge.
Zeynep.
Fatma Gül.
Fatma gel, tanıyalım.
Zeynep Hafsa.
Kameraya bakın çocuklar.
Kazım.
Herkes konuşsun bakayım, kendini görsün.
Hasan.
Hasan sen?
Görkem.
Görkem.
Yüksek ses oğlum.
Oğlum bağır lan biraz.
Bağır. Ha.
Cengiz. Böyle bağır. Ha.
Senin aldığın ismi ne?
Zeynep Hafsa.
Sen ne desin?
Zeynep.
Gel.
Evet.
Liva.
Şimdi buradayız.
Sen ne desin? Adın?
Liva.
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 Liva. Liva.
Evet. ilginç bir isim.
Evet. İsim.
Evet.
Abi sen abi.
Abi Bekir Türkmenoğlu ben.
Bekir abi neresi?
Altınekinliyim.
Altındaki neresinden baba?
Akçaşar köyünden.
Akça Çay.
Şar. Akçaşar.
Ne işi var arkadaş sen?
Tarım Bakanlığı'ndayım.
Memur.
Ne yapacağım? Bakan mısın?
Gıda kontrol.
Ona mı? Tarım Bakanı diyor ya.
Abi.
Ha bakan mı? Bakan.
Yaparız abi, ne olacak? Konya'nın gücü.
Ha burada kontroldesin.
Tarım Bakanlığı gıda kontrol.
Bize ceza yazma bakalım bak vallahi bak.
Yok abi yok yazmayız ya.
Bak ceza, biz gariban firmayız bak ceza yazma bak bize bak.
Yok yazmayız yazmayız.
Ne yapan sen ya?
<laughs> İyiyim, ne yapayım vallahi alışveriş yapıyoruz.
Vallahi tam. Nasıl Ramazan nasıl geçti?
İyi geçti şükür.
Bitti Ramazan bitiyor.
Bitti.
E?
Konuştuk.
Evet, güzeldi.
Güzel miydi? Ne yaptın? Ramazan'da ne işler yaptın? Mukabele gittin mi?
Gittim tabii canım, okuduk mukavelemizi bitti, okuduk Kur'an'ı.
Okudun mu? Bol bol Kur'an okudun mu? Bize dua et ama bak ha, tamam mı?
İnşallah.
Sübhaneke dua et bize de bak.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İyi bayramlar.
Hediye ver ablama. Ablam senin memleket neresi?
İnşallah. Altın Ekin, merkez.
Altınekin. Altınekinler su böreğini çok iyi yapar.
Evet.
Doğru mu?
<laughs> Doğru.
Yaptın mı su böreği bayrama?
Yaptım. Götüreceğim, köye gideceğiz yarın.
Kıyması bol. Yaptın mı şimdi? Ha köye götüreceğim.
Köye götüreceğiz.
Yoğurdu çaldın sütten.
Yoğurt çalmadım, orada çalacağım yoğurdu.
Öyle mi? Bak. <laughs>
Abi çok su böreği dedin.
Abi su böreğini yapmış, yoğurdu çalmış. Bamya yaptın mı?
Orada yapacağım artık.
Orada bayram hazırlığı.
Ha.
Bayramın birinci günü Altınekin'de toplanacaklar bütün sofraya. Kaç kaç nüfus var toplanacağız.
Ha, öyle.
Bana kaç kişi?
On kişiyiz.
on kişiyiz. Oo iyi. Herkese selamlar, iyi bayramlar.
Dün de ben davetteydim abi, bir tepsi böreği yedik yani.
İyi bayram.
Söyleme sahip olmasın.
Yok ya.
Buradan ortağım Mehmet abinin annesinin ellerinden öpüyorum.
Evet evet. Evet buradayız.
Annem geliyor. Evet. Ay.
Abla sizi tanıyalım.
Fatma Altınışık.
Mavi dur.
Fatma.
Konyalıyız biz.
Durun gençler.
Ee, Konyalıyız.
Fatma abla nerelisin? Konya nerelisin abla? Şöyle kameraya bakarsan.
Merkez. Sazlıpınar.
Sazlıpınar.
Pınar. Hı hı.
Nereydi Sazlıpınar?
Nereye bağlı abi bu?
Şey,
İsmile, İsmile.
İsmi ha?
İsmi ha bu tarafta.
Hı hı.
O kadar bilemeyebilirim.
İsmil Karapınar.
Ovak köyleri bunlar, ovak köyleri.
O bak Hediye de geliyor
O taraflıyız da
Evet.
Recep abi.
Konya'da ikamet ediyoruz.
Nasıl?
Ali abi.
Konya'da ikamet ediyoruz.
Öyle mi Konya'da?
Abi bu özel Çelikkayalar sepeti dolu dolu.
Evet bu da evet. Abla al bakalım.
Evet güzel.
Sen ismin ne?
Muhammed Uğur.
Muhammed. Anam be Muhammed.
Nasıl?
Herifsin ve maşallah çok yakışıklıymış ya.
Muhammed misin?
Hı hı.
Çak.
Vallahi Muhammed. Çak bakalım Muhammed.
Maşallah saç, saçlar böyle maşallah yani.
Anam be. Var mı söylemek istediğin Muhammed?
Herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun. Kadir Gecesi de kutlu olsun.
Oo, alkışlayın bakalım bir.
Maşallah. Bravo.
Muhammed alkışlayın. Aferin sana Muhammed.
Burada kızlarımız var.
İsmin gibi maşallah. Hadi bakalım.
Sonra burada paşa var. Kızlarımızı tanıyalım.
Tanıyalım.
Salih Nur.
Salih Hanım.
Saliha.
Yeşilbağ.
Salih Nur Yeşilbağ.
Yeşilbağ. Evet.
Buradan mesajın var mı şöyle herkese?
Bütün Müslüman aleminin bayramı kutlu olsun.
Herkesin bayramı kutlu olsun. Bayramımız mübarek olsun diyoruz.
Kutlu.
Abla seni tanıyalım.
Evet.
Azra.
Azra, benim kızım ismi Azra. Azra, sen kardeş misiniz?
Ee, yo biz komşuyuz.
Komşusunuz. İyi bak.
Evet.
Senin mesajın var mı?
Ee, herkesin Ramazanı kutlu olsun. Kadir Gecesi de kutlu olsun.
Amin. Cümlemizin. Hadi bakalım.
İyi bayramlar. Burada paşa var, pehlivan.
İyi bayramlar.
Sen kendini tanıt bize.
Anam be maşallah.
İsim.
Kırmızı, beyaz. Ulan oğlum adın ne senin?
Zekeriya Mert Bulut.
Zekeriya Ahmet. Bak.
Hangi okuldasın Zekeriya?
Adnan Adiye Sürmegöz.
Arkadaşlarına bir bayram mesajı ver.
Lise, lise, lise mi?
Adnan Adiye Sürmegöz'ün bütün bayramını kutluyorum.
Sen değil mi?
Harikasın. Bu kızımız da uzun zamandır takip ediyor bizi. Senin isim ne kızım?
Evet.
Evet, benim adım Zeynep Simge, dokuz yaşındayım.
İleride bir hedefin plan var mı? Ne olacağım büyüyünce?
Ee, büyüyünce polis olmayı düşünüyorum.
İnşallah olursun. Buradan arkadaşlarına bir bayram mesajı.
Hepinizin bayramı kutlu olsun, hepinizin Ramazanı kutlu olsun.
Harikasınız. İlerleyeceğiz kasalara doğru. Buyurun kardeşim. Evet, ilerleyelim.
Evet, evet devam ediyoruz. Bak, devam ediyoruz.
Evet. Abi burada. Abi merhaba.
Merhaba.
Bak ne kadar böyle abimiz senin, senin için.
Dayı ne yapan ya?
Şöyle.
Selamünaleyküm.
İyi selam selam.
Sen ne, Karapınarlı mısın?
Yok Karaman.
Kara, Canbeli Karabağ. Belli valla.
Karabağ.
Yürüyüşle bildim ha.
Kara Cihan Beyli öyle mi? Ne iş yapan?
He. Vallahi geziyorum.
Niye?
Geziyorsun abi işte bir, bir gezemedin Ali abi.
Ne iş yapma? Ne yapma?
Vallahi bir şey yapmıyorum.
Ama çok karizma ha. Valla.
Evet. Abimize hediye alalım mı? Ali abi buyurun.
Hediye vereyim sana hediye.
Evet.
Buyur.
Dur bakalım. Şapkayı da
Sağ olun.
İyi bayramlar.
bir el salla ya.
İyi bayramlar.
Bir, bir teşekkür et. Hediye aldın kaçıyor mu öyle mi?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim bir şey kameraya.
İyi bayramlar.
Hadi bakalım.
Eyvallah.
Sağ olun.
Hanımefendi merhaba, iyi bayramlar.
Merhaba, iyi bayramlar.
Nasıl geçti Ramazan?
Evet.
Gayet güzel geçiyor.
Amca şöyle geçsin.
Geçiyor.
Aynen.
Bitti de bir bayram mesajı alalım sizden.
Bitti. Aynen.
Alacağım seni.
Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Nerelisiniz? Ne iş, ne iş yaparız?
Konyalıyım.
Geç.
Ee, bir istasyonda müdür yardımcısıyım.
Şöyle geç abi. Şöyle sen de geç arkaya.
Çok güzel.
Arkada çocuklar.
Bayramı kutladık ailemizin bir bayram hediyesi çam sakızı çoban armağanı.
Sıkılsın. Ha. Ver orada.
Efendim iyi bayramlar diliyoruz. Buyurunuz.
Tamam.
Aa, çok teşekkür ederim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Sağ olun.
Evet burada abim.
Ben bekliyorum.
Ha abi iyi de bekledi bak ta arkadan.
Bir Mevlana şekeri ver.
Merhaba abi, nasılsın? Sen nerelisin?
Allah aşkına nasıl? Ben Altınekinliyim.
Altınekin.
Evet.
Altınekin'de bir bayram mesajı ver abi.
Abi tüm yani Müslümanların bayramını şimdiden kutluyorum.
İyi bayramlar olsun.
Allah iyi Allah razı olsun.
İyi bayramlar diyoruz. Hadi. İyi bayramlar. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Ama seni tanıyalım. Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Hangi okula gidiyorsun?
Cengiz Toper.
Cengiz Topel. Kaçıncı sınıf?
İki.
İki. Büyüyünce ne olacak Ahmet?
Mühendis.
Mühendis. Uçak mühendisi. Maşallah. Buradan bir herkese bir bayram mesajı gönder bakalım bir. Herkesin bayram, iyi bayramlar de.
İyi bayramlar.
Abi sizi tanıyalım.
Merhabalar, Mehmet Mutlu Tuncer, Altınekinli.
Altın Ekim. Mehmet abi burada hep Altın Ekim var değil mi öyle?
Evet. Bu muhit, bu, bu muhit genelde Altınekin'dir.
Kime sorsak Altın Ekim'di.
Yol, yol, akrabayız.
Hep ısım akraba dolmuş buraya ha.
Yol güzergahımız da o yönden olduğu için.
Vallahi. Oo, çok güzel bir şey ama.
Evet.
Herkese gidiş geliş de kolay. Yürüyüş bir mesafesi de değil mi?
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Çiftçiyim ben.
Afrika'da ekiyor musun?
Evet.
Ne ekiyorsun? Buğday.
Buğday, pancar, mısır.
Bu sene yağışlar nasıl geçti ya?
Çok zayıf.
Zayıf değil mi?
Allah büyük yağacaktır inşallah.
Nisan ayında yağmur yağmasa biraz bu sene sıkıntı var gibi. Değil mi? Zor gibi görünüyor. Hem yeraltı suları azaldı hem de yağış yok memlekette. Burada bir bayram mesajı alalım sizden bir.
Herkesin bayramı kutlu olsun inşallah.
Kardeşim sana hediye veriyorum ben. Hadi iyi bayramlar diliyoruz hadi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, iyi bayramlar.
Hasan Günaydın.
Hasan abi ne iş yapar?
Mobilya.
Mobilyacısı.
Evet.
Nerelisin?
İçeri şumra.
İçeri şumbalası.
Evet.
Alışveriş yapmışsın.
Evet.
Sepeti yorumlayalım bir.
Oh.
Bayram moduna girmiş.
Abi sepet abi bak.
Pizza.
Abi pideyi almış. Bak hurma da almış.
Hurma da almış bak.
Tam böyle
Tamam abi.
Yumuşatıcılar da var.
yumuşak bayrama girmiş yani şu anda.
Bayram moduna girmiş abi.
Hediyemiz nerede? Gitti mi hediye arabası? Abi
İyi bayramlar.
İyi bayramlar abi.
sana bir kolonya veriyor arkadaş hadi.
Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar. Hadi
Teşekkürler.
Abim burada abi kasada dur abi.
sağ olun abi.
Ha.
Gel gel buradan. Merhaba.
Merhaba.
Oyuncak alalım bir tane. Oyuncak kız çocuğu.
Oyuncaklarla arası iyi mi? En çok ne oyuncağı var evde?
Kız çocuğu.
Evcilik oyuncakları.
Evcilik oynuyor.
Al sana bakın pizza.
Pizza yapsın.
Pizza yapar mısın? Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım.
Ben Hasan.
Hasan.
Evet.
Ne işi var sana abi?
Ben mobilya satış abi.
Mobilya satıştasın öyle mi?
Satış mağaza.
Aynen abi.
İyi eleman bak duruşta.
Eşiniz herhalde. Sizi tanıyalım.
Firdevs.
Firdevs. Aynı köylü müsünüz?
İyi.
Yok, yakın Çumra'ydı Ali Bey.
Öyle mi? İyi bakalım hadi.
Ne
Sağ ol.
Hadi iyi Ramazanlar.
kadar oldu? Kaç yıl oldu?
Beş.
Beş yıl. Beş yıl oldu.
Abla size buyurun. Buyurun maşallah maşallah hadi bakalım.
Teşekkürler. Abi de iftara gidiyor vallahi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen ne bu ne sarı ve kendi ne işi var kardeşim?
Tarım makineleri üzerine çalışıyorum.
Ne organize öyle mi?
Organize, ikinci organize.
Bitti mesai bitti mi?
Mesai bitti.
Şimdi eve gidiyorsun.
Eve gidiyorum.
Alışveriş yapıyorsun öyle mi?
Evet. Aynen öyle.
Oh iyi bakalım. Ver bir hediye bakalım. Var mı demek istediğin?
İyi bayramlar.
Yok sağ olun.
Buradan hadi. Ne diyorsun arkadaşlara? Isım akrabaya, kaynanana bir selam söyle buradan bir.
Kon. Selam. Selam size. Selamlar olsun aileme.
Abi sen de kaynana dilinden düşürmüyorsun
<laughs>
Ya.
maşallah. Hadi bakalım.
<laughs> Merhabalar.
İyi bayramlar abim.
Nasılsın ablacığım? İsmin ne?
İyiyim, siz? Esma Nisa.
Espanisa, Espanisa buradan bir selam söyle. Vallahi herkese merhaba demek istiyorum böyle tek tek.
Herkese merhaba, herkesin bayramı kutlu olsun.
İyi bayramlar.
Herkese bayram kutlu olsun.
Kızımıza hediye ne gelecek?
Rümeysa Rana.
Rümeysa Rana. Al bakalım Rümeysa Rana. Beraber misiniz siz?
Evet kardeş.
Kardeş.
Hadi bakalım hadi.
Harika. İyi bayramlar.
El sallayın kameraya kızlar.
İzliyorsunuz değil mi?
Hadi.
İzliyor ekip. Abi burada abim merhaba.
Hadi. Oo Tosun Paşa ne yaptın ya kardeşim maşallah.
İyiyim Ali abi, sen nasılsın?
Eski pazar ya, bizim eski personel kardeşim. Ya bu adam bizim buradan manav tezgahının kurucusu Çelik Kayalar, doğru mu?
Tanıdın mı abi?
Aynen abi, doğrudur.
Seni tanıyalım baba abi.
Adım Abdülkadir, soyadım Karga.
Ne iş yapan abi şu an?
Şu anda da market sektöründeyiz. Önceden Ali, Ali abiyle de çalıştık.
Bizim beraber çalıştık burada.
İyi.
Aynen.
Sektörü girdin mi bırakamıyor da insanlar.
Bırakamaz. Sana bir hediye vereyim kardeşim.
İyi bayramlar. İyi
Teşekkür ettim Ali abi, sağ olasın.
Herkese iyi bayramlar diye.
bayramlar.
Hayırlı bayramlar abi cümleten.
Abi.
Abla nasılsın? Abla Konyalısın herhalde sen.
Teşekkür ederim abi.
Konya'nın yerlisi misin?
Konyalıyım. Yerlisiyim. Eli yüzü kirlisiyiz abi.
<laughs> Ne bir daha söyle abla?
Eli yüzü kirlisiyiz.
Konya'nın yerlisi, el yüzü kirlisi.
Evet evet.
Estağfurullah abla, bu Konya'lar pırıl pırıl pırlanta gibi ya.
Aynen iyi.
Abi tek eleme öyle abi
Siz de pırıl pırılsınız siz.
Ederim, sağ olun.
yani.
Ev mısınız? Çalışmıyorsunuz herhalde. Buradasınız.
Ev hanımıyım, evet.
Konya memleket Konya, Konya yerlisiniz.
Evet, bu civarda oturuyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
İyi maşallah.
Peki abla aile hangi şekeri seviyor? Sizden özellikle hani ne yiyor? Hangi şeker gidiyor?
Neyi al?
Hepsi gidiyor. Herkes kesesin.
Ha, özel bir şey yok.
Ablama hediye ver Recep abi.
Kesesine göre.
Eyvallah.
Kesesine göre.
Sen rastgele seçtin o zaman.
Evet.
Bir bayram mesajı ver.
İyi bak.
İyi bayramlar.
O çocuklar nerede?
İyi kandiller.
Çocuklar kız, gelin, oğlan var mı?
Var, iki oğlum bir kızım var. İki torunum var.
O maşallah. Hepsi verdin mi?
Evet evet.
Hepsi, o torun tomba çok gel öyle mi?
Var.
İyi iyi abi. Herkes selam söyle buradan o zaman.
Sağ olun. Selam herkese.
Bayrama siniyi hazırla bayram birinci güne bak.
Tamam.
Çocuklar toparla başla.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi de ne yapacağız abi? Ne yiyeceğiz?
Abi bayramımız kahvaltısı çoluğu çocuğu torun toplasın herkesi yengem.
Aa, toplayacak.
Su böreği, sarma,
Bak.
Su böyle baklava.
bamya.
İsmim Ahmet Ölmez. E, Altın Ekinliyim ben.
Ne iş yapan?
E, çiftçilik yapardım, bıraktım. E, burada Konya'da bir sanayide çalışıyorum.
Eyvallah. Abi bu da çok tuttu bu sene.
Abi bedava vallahi.
He.
Gerçekten şişede.
Fiyat bedava.
Abi iftar ezanı okundu mu
Evet içecek.
Değil mi?
dikeceksin.
He.
Al sana ben de acınızı tatlı vereyim de iyi bakalım hadi.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi bayramlar
Allah hayırlı
El salla.
Altınekin.
bayramlar.
Seviyoruz Altınekin.
Selam söyle o zaman herkese.
Abi gel.
Aleykümselam. Bütün Müslümanlara selamlar.
Tüm Müslümanlara selam olsun. Dünyaya selam olsun de dünyaya.
Aynen öyle. Aynen dünyaya abi.
Hadi bakalım hadi.
Bak pehlivan geldi.
Bakayım.
Aa.
Yıkışalım mı seninle bir?
Ne yapalım mı?
Yok abi.
Yıkışalım mı?
Biz seninle aşık atamayız Ali abi.
Niye? O abi bak. Kardeşim ben sekiz sene spor yaptım ben. Bak.
Be var.
Dokun kardeş dokun.
Belli abi kesinlikle.
Bak gel dokunayım sana.
Abi uçar uçuyorum yani.
<laughs> sekiz sene ben pazara çıktım.
Çok güç maşallah.
Pazarda yağlar kaldır indir kaldır indir kaldır indir.
Allah Allah. Sen ne iş yapan abi?
Ben pazarlamacıyım.
Gel lan buraya gel lan buraya.
Pazarlama. Ne üzerine?
Gıda.
Aa, evet.
Tamam gel buraya Recep neydi?
Greco-Romen.
Bak ben ne şampiyonum?
bin dokuz yüz seksen dokuzda güreşte Greco-Romen şampiyonu.
Ha madalya, altın madalyam var.
Aa. Helal olsun.
Tuttum indiriyordum aşağıya.
Maşallah.
<laughs>
Hediye abime.
Hediye ver.
Hediye. Orada da bak Greyfurt geliyor.
Al sana hediye hadi bak.
Biz ileride bekle abi dur. Abi Greyfurt almış vallahi. Onu da alıp in... Birazdan indirimlere geçiyoruz Ali abi.
Selamünaleyküm.
Gel buraya, gir sıraya, ne alırsan sekiz nokta kırk dokuz liraya.
Abi bir daha söyle sloganı.
Vay yavrum vay.
Gel buraya, gir sıraya, ne alırsan Greyfurt'tan elimizde
Bak Greyfurt'la
Abi Greyfurt çok iyi ya.
sekiz nokta kırk dokuz liraya.
Bunu iyi yiyorsun.
portakal bak.
Elhamdülillah her gün yiyorum.
Kana iyi gelir bu.
Kana iyi gelir.
Akıcı.
Evet.
Kaldır al.
Abi sen nerelisin, isim ver.
Ilgın.
Ali abi abiyi al.
Ilgın Kara.
Ilgın'a hediye ver.
Hediye ver.
Ilgın'a.
Ilgın Karaköy'e selamlar.
Evet. Ondan sonra fiyatlar. Son abi.
Evet Ali abi.
Abi şu da bizden hediye.
Ben bir karizma dayı buldum burada ya.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin inşallah.
Abi maşallah.
Sağ ol dayıcığım.
Sağ olun. İyi bayramlar.
Dayı nerelisin?
Hayırlı bayramlar. Kandiller olsun.
Ilgınlıyım Ali abi.
Ilgın Çiğirli misin yoksa?
Yo, Kembosluyum.
Kemboslusun.
Evet abi.
Oo, Bey, be, Kemboslu.
Kembos.
Kemboslu bilmezsen değil mi? Beykon şey e, yeni adını söyle.
Çok duydum da.
Gökçeyurt.
Gökçeyurt. Kembos.
Ne tarafta?
Kömbe tekkenin yukarıda. Daha
Tek.
Tekke, tekelde.
kimse bilemez. Senin soyadın ne?
Evet, evet.
Güleş. Ben emekliyim Ali abi.
Ne demek oldun? Demiyorlar.
Yerden emekli oldum yo. Orta Doğu marketlerden emekli oldum ben.
Öyle mi eski o otuz marketleri?
Konya'nın da doksanların iki binlerin marketi.
Evet evet evet.
Evet Ali abi.
Sana hediye veriyorum kardeşim. Kembos köyüne selam olsun.
Teşekkür, teşekkür ettim Ali abi.
Gökçeyurt köyüne, Kembos'a, Ilgın'a.
Ilgın'a selam olsun.
Ilgın, Tekke, Çiğ, Aşağı Çiğ, Yukarı Çiğ, Balkıç, neydi?
Ilgın.
Ağlar Köyü, Sarıönü Köyü, Akören Köyü, Pamukçu Köyü,
Balkı, Ağlar.
Herkese selam.
Bayat Köyü, Gödene, Hatip, Altınekin.
Evet, indirimler, indirimler. Hadi gidiyoruz indirimlere.
Hadi bakalım. Şimdi de Pehlivan dayı, Pehlivan dayıyla beraberiz. Dayı, nerelisin?
Ali abim, pehlivanlık, Konya'nın pehlivanlığı senden bize geçmez.
Geçmez mi?
Elhamdülillah. Ama bize sen kadar
Bakayım maşallah. Ama vay bak Dubai. Allah. Vallahi maşallah var ha. yüz kırk kilo var mısın?
abi yüz kırk beş.
Utanma söyleyeceksin. yüz kırk beş maşallah bir şey değil ya.
Evet. Aynen, ben bir kilo alınca da ne çektim biliyor musun Ali abi sen?
Abi sen bu abi iki yüz yol var Süleyman.
Aynen.
Ben daha zayıfım şu anda ya.
Abi inan niye bu kadar kilo aldın diyorlar Süleyman abi de.
Niye aldın abi? Niye özel?
Yani e, kilo almak bir şeydir abi.
Vallahi doğru söylüyor. Ya tabii ya.
Meziyettir.
Abi yiyeceksin kardeşim. Yemediğin malı ne yapacaksın ya?
Aynen.
İsim ne abi? İsmini ver bir tanıt yine.
İsmim e, ben Selmani Faris Doğan.
Selman'ı sen
Sosyal medyada aktiftir abimiz her zaman.
Selmani Faris.
Takip eder bizleri.
öyle mi Selman abi?
Hediyeyi ver abi Selmani abime.
Selman, evet, her daim ta- takip ederim. Günü ve Kadir Gecesi herkesin bayram ve Kadir Gecesi
Al kardeşim şunu sen. Hadi bakalım. Tamam gel baba.
Selman abi görüşürüz.
mübarek olsun.
Gel baba.
Evet abi.
Gel, gel dön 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 dön.
Dönelim dönelim.
Abi bu adam bize fırça attı, bize bana hediye vermiyor diyor.
Ya estağfurullah ya.
Kardeşim burası Mevlana'nın diyarı.
Dur abi.
Latife, sadece latife.
Biraz daha özür dilerim şöyle.
Bizde herkese hediye var. Dükkan sizin. Doldur git.
Vay Sarı abim vay.
Para da, para da verme bize. Para da yok.
Sen ne iş yapan abi?
Ben tezgahtarım abi.
Nerede?
Nerede kadar?
Nova'da
Neyi? Doğuda ne sen kardeşim he?
Giyimdir.
beyaz eşya.
Öyle.
Beyaz eşya.
Boş bahis.
Öyle mi? Sen nereye yetiştin tezgahtarlık?
Abi.
Bedesten'de mi? Kapı Camisi'nde mi?
Ben Saray Çarşısı'na yetişmeyeyim.
Heh öyle değil.
Var ama.
Ben Saray Çarşısı. Ben Saray Çarşısı'na yetişmeyeyim.
Saray çayısı bak Bedesten, Kapı Camii o yetişmeye tezgahtar saymazken olmaz.
Ha. Abi maşallah siz bu enerji nerede buluyorsunuz mübarek gün ya?
Abi kardeşim ya abi sen.
Vallahi
Abi işte halkla çocuklar.
Daha müşteri kapıdan girerken bak.
ya resmen bir televizyon gibi oldu buraya.
İftar bekliyor adam patlı.
Çabuk tabii. Oo.
Abi
Sen
İftar bekliyor bak.
büyük patlıcan aldı.
ne yapıyorsun? Greyfurt nerede Greyfurt nerede?
Greyfurt bende şeker hastası var. Kan duruluyormuş, o yüzden aldım.
Aferin vallahi akıllı adamsın ha.
Vallahi bravo. Güzel. Bak greyfurt iyi geliyor.
Sana ben bir al bakayım al sana bir kibarın lokumunu vereyim şöyle bir.
Ya teşekkür ederim mübarek gün vallahi kandil
Ha.
Güzel bir iyi bayramlar.
kandil güzel oldu. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Fetih Şubesi'ndeyiz bugün. Müdürümüzü tanıyoruz.
Tuncer Göleli ben. Bir gün değil her gün indirimlerimiz var.
Çok güzel.
Çok güzel çeşitlerimiz var. Lokumda, şekerde, kolonyada çok güzel çeşitlerimiz var. Bayram için gelebilirsiniz. İstediğiniz tüm çeşitleri burada bulabilirsiniz.
Bulabilirler. İlk ürünümüz. Buradan da ürünleri görüyoruz. Fiyatları görüyoruz. Sevgili Enes yardımcı oluyor. Viking mi var?
Viking yumuşatıcı var. Konsantre.
Evet.
Çok kaliteli bir ürün.
bin dört yüz kırk milim.
bin dört yüz kırk milim.
kırk dokuz.
Tercih ederim.
Evet. E, Dalin bebek şampuanları var.
Dalin bebek şampuanı var. dokuz yüz milim. Çok iyi fiyat şu an.
O zaman söylüyoruz.
Kaliteli yetmiş dört. Kaç ketçap artı mayonez. Şu anki fiyatı çok iyi.
Evet.
elli yedi
elli yedi. Sen geldi.
Aytaç pastırma.
Evet. Aytaç pastırma.
Antrikot pastırma çok kaliteli.
yetmiş beş gramı.
yetmiş beş gram şu an. doksan dokuz.
doksan dokuz.
Muhallebilik kadayıf.
Bu şekilde hazır.
Bu şekilde hazır.
Abi
Kaç yapacağım? Bunun üzerine böyle sereceksin abi.
bu hazır böyle.
Hazır, çok güzel.
Tabii tabii. Kadayıf abi, bunu ben eve alayım abicim. Bak şunu ben elime aldım, bu benim abi.
Evet, bu muhallebilik kadayıf iki yüz gram yirmi dokuz.
Tamam bunu götüreyim. Hep, bakın ablalar bayrama hazırlık yaparken bundan bir tane çilek kadar alın.
Kadayıfı da yeriz ama görüntüsü çok güzel vallahi. otuz lira.
Hazır. Hemen epele verin üzerine.
otuz liraya alacak dolu dolu.
Çok güzel, çok güzel.
Evet. Ne var sırada?
Şu benim abi, bunu aldım ben.
Abi kahve içilmez mi ya?
Kahve Dünyası Türk kahvesi.
Sen içen mi?
Kahve, abi kahve, günde iki tane kahvem var abi.
İftar.
Bir sahurda bir iftarda. Sahurda zihnim açıldı içiyorum.
Çok güzel. Çok.
Niye enerji oluyorum böyle ben?
Bravo. Bravo.
Ya tabii kahve, kahve günde iki defa yersen.
Kahveyi öneriyor Ali Kaya. Fiyatı da çok iyi geliyor.
Kaç para müdür bu?
yirmi dokuz doksan beş.
yirmi dokuz doksan beşmiş.
Eyvallah.
Kahve Dünyası'nın yüz gram.
Başka bitti mi? Ne kaldı?
Tamam, bitti.
Burası.
Şimdi kapanışa dışarı geçiyoruz.
Şu.
Değerli KONTV izleyicileri, bugün de programın sonuna geldik. Üzülerek söylüyorum, son üç günümüz kaldı.
Zıpla, zıpla.
Burada Fetih Şubesi'nden herkese selam olsun.
Zıplayın gençler.
Herkesin şimdiden bayramını kutluyoruz. Daha izleyemeyenler olursa Süleyman'cığım zıpladınız.
Zıpla, zıpla, zıpla. İyi izleme. Biz zıpladık.
Yarın Hoca Cihan Şubesi'ndeyiz.
Hoşça bizi takip et.
Evet, bizi takip edin. Ertesi günü Süleymaniye'deyiz.
Oh.
Ve son programımızı çekiyoruz o ertesi gün herhalde.
Hayırlı mübarek olsun.
Evet.
Çocuklar bir iki üç deyince bir iyi bayramlar. bir iki üç.
İyi.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Ali Kaya ve Süleyman Karaca ile Ramazan alışverişini sundu.